İrdeleyerek çıkartıyorum. Eczacıdan C ekini atarsak Ülke Hanım, geriye ecza kalır. Ecza ise cüz anlamındadır, kısım anlamındadır. Ve kainatın en önemli kısmı nebatattır. Yani kainatın en önemli kısmını, nebatatı, tıbbi bitkileri arkasını çevirmiş bir eczacılık anlayışla ben şaşıyorum doğrusu. Kelimenin anlamıyla değerlendirecek olursak, benim yaptığım değil, pek çok eczacı arkadaşının yaptığı şaşılacak bir durum. Ben gittiğim yolun kesinlikle doğru olduğuna inanan birisiyim. Dediğim gibi işte yaşadığı gibi inananlar ve inandığı gibi yaşayanlar olarak sınıflandırırsak insanları, ben buna inanıyorum, doğal tıbba inanıyorum. İleri derecede farmasötik ürünlerin tedavi etmekten aciz olduğu pek çok durumda farm-, fitoterapinin harikalar oluşturduğuna yüzlerce kez şahit olan birisi olarak doğal tıbbın iyi anlaşılmadığına, Türkiye'de fitoterapinin F'sinin anlaşılmadığına ve uygulanmadığına biliyorum ve görev olarak bir sorumlu bir eczacı olarak bunu seminerlerde, radyolarla, televizyonlarla halkımıza duyurmaya çalışıyorum.
Görmeye çalışıyorsunuz. Peki burada ben şöyle bir araya girmek istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Şimdi siz iki bin altı yılında böyle bir dönüşüm yaşadıktan sonra iki bin altı yılından sonraki ve önceki eczacılığınız arasında bir fark gördünüz mü? Yani hastalarınızın size hastalıklarıyla ilgili olarak tedavilerinde ne tarz e, güzel dönüşleri oldu?
Evet.
Yani e, artılarını gördünüz mü açıkçası yaptığınız işin?
Çok farkını gördüm. Daha önce kendimi Kur'an'ın tabiriyle hileli düzenin elinde mekanik bir kukla gibi görüyordum. Sözlerim ağır olabilir. Belki siz alınabilirsiniz. Belki meslektaşlarım da alınabilir. Ama dediğim gibi saldırgan bir ilaç pazarlama mantığıyla hareket eden bir sektörle karşı karşıyayız. Bugün ilaç sektörünü harekete geçiren, onun yaşatan tek faktör ekonomidir. Ben de adeta bunun elinde, bu sektörün elinde sanki hiçbir rol almayan, hiçbir rol üstlenmeyen, hiçbir girişim ve inisiyatifi olmayan adeta onun elinde bir oyuncak gibi hissettim kendim. Halbuki bizim fabrika ayarlarımızda bu yok. Yani biz eczacılık fakültesinde ilaç yapmayı öğrendik. Biz eczacılık fakültesinde tıbbi bitkide alıp onu uygun doz ve kullanılış farmasötik şekle getirmeyi öğrendik, değil mi? Benim hala farmasötik kimya, farmakognozi sınavları rüyalarıma giriyor. Kabuslarla uyanıyorum. Belki sizin de öyledir. E nerede?
Okulu bitiremediğinizi görüyorsunuzdur rüyalarınızda.
Yani nere, evet nerede?
<laughs> Evet.
Yani burada girişime başladığınız zaman, bir inisiyatif aldığınız zaman Gerçekten çok daha farklı pozisyonlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Tabii ben eczanemde teşhis yapmıyorum. Bakın ben her hastama şunu diyorum. Ben doktor değilim. Ben hekim ya değilim. Bunu aktarlar çok iyi yapıyorlar. Aktarlara giriyor insanlar. Teşhisi koyuyor, tedavi yapıyor, dozu ayarlıyor. Bu yanlış. Ben eczaneme gelen her bir hasta bireye şunu diyorum. Ben doktor değilim, teşhis yazamam, reçete de yapamam.
Garanti de veremem diyorsunuz herhalde.
Kesinlikle yani mucizevi iyileşmeler, böyle çok uç, e, bol keseden atmalar falan.
Evet.
Ben bilim odaklı çalışan bir eczacıyım.
Evet.
Zaten o yüzden ben İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi gibi eczacıların haklarını, gelen hastaların haklarını oraya yazdım. Orada ilk sözüm şu.
Hı hı.
Her hastalığın derdi mutlaka vardır. Ama ben bunlardan bazılarını biliyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani ben konuyu sınırlandırıyorum ve ne kadar şeffaf olduğumu anlatabilmek adına hemen o tablonun yanında başka bir tablo var.
Evet.
Orada da uğraştığım hastalıkların listesini yazdım ve ben gelen hastaya şunu diyorum.
Hı hı.
Ben bitkilerle tedavisi mümkün hastalıklarda faaliyet gösteriyorum. Çünkü bitkilerle tedavide üç tane temel şey vardır. Bir, korunma. Bitkiler bazen hastalıklarda korunma için vardır ve aslında bu doğal tıbbın da felsefesinin özüdür.
Evet. Hı hı.
En iyi temizlik kirlenmemektir, en iyi hastalık da sağlıkta hasta olmamaktır, değil mi?
Evet.
Koruyucu hekimlik anlamda.
Hı hı.
Bazen tedavi destektir, bitkilerle tedavi.
Hı hı.
Belli bir ilaç tedavisi vardır, ona destek olarak verilir. Bazen de başlı başına tedavidir. Örneğin ben bu isme de pek sıcak bakmıyorum, alternatif tıp. Bana alternatif tıp diyenlere bazı şunu söylüyorum. Yani hangisi asıl ki diğeri onun alternatifi olsun? Nereden çıktı bu alternatif tıp? Bu tıbbın aslı zaten. Yani Hazreti Adem'in ve Havva'nın cennetten ihracıyla başlayan bir macera bu. Orada başlamış bizim bitkilerle olan münasebetlerimiz. Geleneksel Çin tıbbı var, Hint tıbbı var, Aztekler, Mayalar, Arap kültürü, yani İbn Sina'lar kitaplarını boş yere yazmadı yani.
Evet.
Elbaytar boş yere yazmadı. Bu asıl. Bugün hiç kimse deve dikeni tohumuna alternatif diyemez. Karaciğere bütün doğal ve doğal olmayan ilaçlar arasında en iyi tesir eden deve dikeni tohum ekstresidir. Bu klinik testlerle onaylanmıştır. Zaten doğal tıbbı bugün çekici kılan şey şudur Ülke Hanım. Eskiden sanki bir şehir efsanesiydi doğal tıp. Koca karı ilacıydı, doğru. Ama bugün bunlar sizin de bildiğiniz gibi karşıla, karşılaştırmalı Plasebolu çift kör çalışma tekniğiyle klinik testlerle kanıtlanmış. Örnek enginarın, enginar yaprağından elde edilen özütlerin karaciğer yağlanmasındaki durumu bugün bizim bunu bir koca karı olarak küçümsememizi kesinlikle engellemektedir. Yani burada pek çok şey sayabilirim. Ben sadece ikisini saydım.
Ee, sorun biraz da şu mu Mahmut Bey? Hani bitkilerle tedavi suistimale çok açık bir tedavi.
Evet.
Yani e, maalesef hani tıbbı da elinde bulunan otoriteler, tıbbı elinde tutan otoriteler bu suistimali bildikleri için bu tarihte bile olmuş. Hatta e, üçüncü Selim'iydi bir padişah aktarları e, sınava tabi tutuyor ki belli bir takım hekimlik ve eczacılık konusunda belli bir e, diplomaya ya da sertifikaya haiz olanlar e, tedaviyi yapabiliyorlar.
Hmm, güzel.
Çünkü bu tarihte bile çok fazla suistimale e, uğramış bir tedavi yöntemi.
Ama peki burada suç kimin?
E, burada suç e, eczacıların e, aynı, evet.
Bence eczacılar. Yani bakın şimdi ben bir şey söyleyeyim. Sözünüzü kesmedim ya.
Estağfurullah, yok problem değil.
<laughs> Aklıma geldi, hemen söylemem gerekiyor.
<laughs> Birkaç suçlu sayacaktım ama hemen direkt üzerimize alalım diye düşündüm.
Yoksa onu yoksa onu yoksa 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 unuturum.
<laughs> Evet.
E, şimdi lisans eğitimi düzeyinde bitkilerden tedavi, bitkilerden ilaç yapma bir sanat değil mi? Bir sanat bu. Ve bu sanat yalnızca Türkiye'de ve dünyada eczacılık fakültelerinde gösteriyor. Bu dediğim doğru değil mi? Ama siz yapmazsanız bir başkası yapıyor efendim.
Tabii ki.
Kainatta bir denge var. Siz sorumluluğunuzu yerine getirmediğiniz için başkaları bu dengesizliği örtbas etmeye çalışıyor ve gerçekten de bugün Türkiye'de bitkilerle tedavi konusunda bu konuda hiç eğitim almamış, tırnak içinde bu işte para var diyerek giren pek çok kimseden bitkisel ilaç aldığını sanıp zarar görenlerin her birinin üzerinde bizim vebalimiz var.
Evet.
Tabii kanuni boşluklar da var. Bu da ayrı bir konu. Şimdi ben çok meraklıyımdır kitaplara. Özellikle iki bin altı yılından sonra belki de hayatımda okumadığım kadar kitap okudum.
Evet.
Araştırma yaptım. Sağlıkla ilgili kitap satan yerlere gittiğimde bitkilerle tedaviyle ilgili kitapları aldım. Arkalarına baktım. Emekli astsubay, yazanları söylüyorum. Emekli öğretmen, emekli hakim. <laughs> Yani hepsinin ortak iki yanı var. Birisi hepsi emekli. İkisi de, ikincisi de hiçbir eczacı değil.
Bitki tedavisi emeklilerin işi mi olmuş diyorsunuz biraz.
<laughs> Yani şimdi işte siz üzerinize düşeni yapmadığınızda onun dışında e, Yaptığınız şikayetler çok anlamsız kalıyor. Eczacılık fakültesinde öğretim görevlisi olanlar da bundan sorumlu. Yani profesörler çıkıyor, güzel güzel anlatıyor ama hiçbir eczacılık fakültesiyle ilgili değil. Ben bugüne kadar görmedim. Yani kimya mühendisi var, işletmeci profesörler var. Bunlar daha çok uğraşıyorlar. Bu son derece yanlış. Ama yeni bir kanun çıktı.
Bir hobi gibi olmuş diyorsunuz belki.
Ya çorba gibi. E şöyle söylesek belki daha doğru olur. Bakın, tıp fakültesinden mezun olmayan doktor olabilir mi? Olamaz. Hukuk fakültesinden mezun olmayanı avukat, hakim, savcı yaparlar mı? Yapmazlar. E efendim bitkilerle tedaviye gelince neden herkes yapabiliyor yani? Nasıl oluyor bu?
Evet.
Ben bu soruyu yöneltiyorum.
Evet Mahmut Bey, e, bitki tedavisinin ehil olmayan insanlar tarafından yapıldığı cümlesiyle bitirdi. E, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aramızdan sonra ikinci bölümde tekrar bu konuları konuşmaya devam edeceğiz.